Selam arkadaşlar. Şimdi size yılbaşında yapmanız gereken bir ritüeli söyleyeceğim. Bu bereket ritüelidir. Bunun için bir tane boş kase alacaksınız arkadaşlar. İçine bir miktar kuş buğdayı alacaksınız. Buğdayı koyacaksınız. İçine bir miktar bu şekilde mısır koyacaksınız. Biraz çörek otu koyacaksınız. Biraz mercimek koyacaksınız. Biraz nohut koyacaksınız. Biraz bulgur ve pirinci koyacaksınız. Bunu koyduktan sonra evde kaç kişiyseniz o kadar kesme şeker koyacaksınız. Evde kaç kişiyseniz o kadar tarçınları şu şekilde bunun içerisine yerleştireceksiniz. Bunun üzerine 100 kere Ya Kafi, Ya Muni, Ya Fettah, Ya Rezzak diye okuyup üfleyeceksiniz. Bunu evde mutfakta yüksek bir yerde tutacaksınız. Bereketiniz bol olsun.